İçinde yüz kilo un, yüz kilo, yüz yirmi kilo şeker, yüz kırk kilo un bulunan üç depodaki malzemeler birbirine karıştırılmamak ve hiç artmamak koşuluyla eşit ağırlıklı torbalara doldurulacaktır. Buna göre en az kaç torbaya ihtiyaç vardır? Burada arkadaşlar tabi bizden istediği O B E B. Çünkü en az torba olması lazım, eşit ağırlıklı olması lazım. yüz, yüz yirmi ve yüz kırkın arkadaşlar E B O B'u nedir? yirmi. Dolayısıyla yüzü yirmiye bölersek beş torba, yüz yirmi yirmiye bölersek altı torba, yüz kırkı yirmiye bölersek yedi torba. Toplamda arkadaşlar gördüğünüz gibi altı, yedi daha on üç, beş daha on sekiz tane torbaya en az ihtiyacımız var. Elinde bin üç tane bilye bulunan bir çocuğa en az kaç bilye verilmeli ki bilye sayısı altı, sekiz, on ile tam bölünsün? Haliyle şimdi şöyle diyebiliriz. altı, sekiz ve on ile bölünen en küçük sayımız arkadaşlar. Kaçtır? altı, sekiz ve ona tam bölünen sayılar en az. Ee, şöyle iki çarpı üç, iki üzeri üç, iki çarpı beş. ikinin üstü büyük olanını al. üçten yine direkt al. beşi de direkt al. Ortak değil çünkü. Yani buradan sekiz çarpı on beşten yüz yirmi. Bakın unuttuğunuz zaman böyle yapabilirsiniz. Ee, yüz yirmi olduğuna göre tabii ki yüz yirminin katı olması lazım. yüz yirminin katı olan bir sayı bin üçe en yakın ne var arkadaşlar? Şimdi dokuz yüz altmış var. Ama dokuz yüz altmıştan fazla olması lazım. dokuz yüz altmışa da yüz yirmi eklersek böylece ne oluyor? bin seksen. Demek ki bunun arkadaşlar bin seksen bilyesi olursa böylece tam yüz yirmiye bölünüyor. Demek ki yetmiş yedi tane daha bilyeye ihtiyacı var. Boyutları yüz yirmi, doksan ve yüz beş metre olan dikdörtgenler prizması biçimindeki bir depoya küp biçiminde eş kutular depoda baş, boş yer kalmayacak biçimde yerleştiriliyor. O zaman arkadaşlar yüz yirmi, doksan ve yüz beşe bölünen bir sayı seçmemiz lazım. Haliyle yüz yirmi, doksan ve yüz beşe bölünen en büyük sayı kaçtır ona bakalım. Ee, burada e, bölen daha doğrusu, bölünen demeyelim, bölen. yüz yirmi, doksan ve yüz beşin arkadaşlar bakalım on beş çarpı sekiz, on beş çarpı altı, on beş çarpı yedi. Demek ki bak O B E B'leri on beşmiş. Böylece arkadaşlar burada yüz yirmi çarpı doksan çarpı yüz beş buranın toplam hacmi ve on, e, ne bulduk O B E B'i? on beş. on beş çarpı on beş çarpı on beş. Yani bölersek sekiz, bölersek altı, bölersek yedi arkadaşlar. kırk iki çarpı sekiz üç yüz otuz altı olacakmış arkadaşlar. En fa-, en az kutu sayısı C şıkkı.
Arkadaşlar burada kartonların boyları eşittir falan demiyor. Bakın sadece en az kaç karton diyor. Kare olacak bir de. O yüzden şuna dikkat edeceksiniz. Burası şimdi on dörde on ya. Haliyle benden de nasıl olsa eşit kareler dememiş. Bak sorunun iç-, içinde hiç böyle ifade yok. Dolayısıyla ne yaparım? Önce on on bölerim böyle, tamam mı? Böyle bir kare yaparım. Sonra geriye böyle bakın dörde onluk bir dikdörtgen kalır. Bunda nasıl bölerim? dörde dört diye bölerim arkadaşlar. Sonra bir tane daha dörde dört diye bölerim. Bakın ikinci ve üçüncü karelerimizi elde ettik. Sonra en son dört dört olduğu için burası iki oldu, burası dört oldu. Burayı da iki iki diye iki tane kareye bölerim. Böylece bir, iki, üç, dört ve toplamda beş tane kareye böldüm. Hem de boyutları en büyük olacak şekilde, ama soruda bize eşit demediği için böyle yapabiliriz. Burada belki hata yaptıysanız bunu görmemişsinizdir. dört, beş ve altışarlı oturduklarında hep üç kişi ayakta kalıyormuş. dört K artı üç o zaman sınıf sayısı veya arkadaşlar beş M artı üç sınıf sayısı veya altı T artı üç. Haliyle bu sınıf sayısına A diyelim. Sol tarafa atarsak sınıf sayısı o zaman üç eksik olsaydı hem dördün katı hem beşin katı hem altının katı olacaktı. dört, beş, altının okeki ne yapar arkadaşlar? altmış. O zaman bu sınıf sayısı A eksi üç eşittir altmış C gibi bir şey. Böylece A eşittir altmış C artı üç oldu. yüz yirmi yediden fazlaymış. Böylece C'ye en küçük kaç vermek zorundayım? üç vermek zorundayım. yüz seksen, yüz seksen üç tane insan varmış en az arkadaşlar. Üçüncü nöbetini salı günü tutmuş. on beşinci nöbetini soruyor. on iki tane daha nöbet kaldı. beş günde bir nöbet tuttuğuna göre arkadaşlar son nöbetini altmış gün sonra tutacak. Böylece altmışı yediye bölerseniz günler yedi günde bir tekrar ediyor ya. Böylece kalan ne oluyor? E, kırk dokuz, yedi daha elli altı, elli altı yani dört kalıyor. Bu şu demek arkadaşlar. yedi sefer, yedi seferde bir sürekli başa döndük. En son dört kaldı. Salı günü tutmuştu. Çarşamba, Perşembe, Cuma, Cumartesi tutacakmış arkadaşlar. Nöbetine E şıkkı geldi. Bu sorularda şey önemli arkadaşlar. Bilmem kaçıncı günle kaç gün sonra ifadesi önemli. Ben ne dedim? altmış gün sonra dedim. altmış gün sonra dediğim için salıdan başlamıyorum saymaya, çarşambadan başlıyorum. Eğer, e, bundan sonraki değil de direkt şunu deseydik. İkinci gün salı, yedinci gün nedir dersem saymaya salıdan itibaren başlayacaksınız. Aklınızda bulunsun. Bilmem kaç sonra derse ertesi günden başlıyoruz. Bilmem kaçıncı gün derse salıyı da dahil ederek başlıyoruz.
Uzunlukları kırk sekiz, kırk beş ve on iki santim olan üç tahtanın her biri ayrı ayrı kesilerek eşit uzunlukta parçalara bölünecektir. Hemen O B E P'lerini bulalım o zaman. kırk sekiz, kırk beş ve on ikinin O B E P'leri nedir arkadaşlar? Ee, hepsinin o kırk sekiz, kırk beş pardon, diğeri de on iki. Hepsinin ortak bölündüğü tek şey üç değil mi? Başka büyük bir sayı yok. Dolayısıyla üçe bölersek bu on altı parça yapar. Bunu üçe bölersek on beş parça yapar. Bunu da üçe bölersek dört parça yapar. Şimdi biz arkadaşlar on altı parçaya bölmek için kaç kesim yapmalıyız? on beş kesim. Yine on beş parçaya bölmek için on dört kesim yapmalıyız. dört parçaya bölmek için de üç kesim yapmalıyız. on beş, on dört daha yirmi dokuz, üç daha otuz iki. Her bir kesim altı saniye sürüyormuş. Dolayısıyla yüz doksan iki oldu. Neden kesim sayısı bir eksik derseniz şunu hatırlayın bakın. Siz bir şeyi iki parçaya bölerseniz böyle bir kesik atıyorsunuz. Ya da siz bir şeyi üç parçaya bölerseniz iki kesik atıyorsunuz. Bu yüzden parça sayısının bir eksiği kadar oluyor. Cevabımız D şıkkı. Küçük parçalardan büyük parçalara doğru giderken OKEK yaparız arkadaşlar. Ve burada da dört, altı ve on altının OKEK'ini bulacağız. ikinin karesi iki çarpı üç ve iki üzeri dördün OKEK'i nedir? Üstleri büyük olanı al. iki üzeri dört. Bir de direkt ortak olmayanı al. Böylece on altı çarpı üçten kırk sekiz olacağı görülüyor ama yine de böyle de bir görün istedim. Dolayısıyla arkadaşlar kırk sekiz çarpı kırk sekiz çarpı kırk sekizdir kübün bir tanesinin hacmi. Bunun içine sığacak dikdörtgenler prizmasından bir tanesinin hacmi dört çarpı altı çarpı on altı. Böylece sadeleştirirsek on iki, burayı sadeleştirirsek sekiz, burayı sadeleştirirsek üç. kırk sekiz çarpı, e, pardon doksan altı çarpı üçten arkadaşlar ne oluyor? E, doksan altı çarpı üç bir düşüneyim. Şöyle iki yüz seksen sekiz yapıyormuş. Buna göre arkadaşlar iki yüz seksen sekiz olması için buna seksen sekiz tane daha küp, e, pardon prizma ihtiyacı var. Elinde iki yüz tane olduğu için. iki yüz kırk ve yüz kırk dördün arkadaşlar O B E P'leri nedir? kırk sekiz. Dolayısıyla iki yüz kırkı kırk sekize bölersek beş eşit parçaya bölünecek boyu. yüz kırk dördü kırk sekize bölersek arkadaşlar boyu üç parçaya bölünecek. Dolayısıyla boyu üç parçaya bölüneceği için haliyle bakın burada bir, iki, üç, dört tane arkadaşlar nokta oluşacak. Yine bir, iki, üç, dört, beş, altı tane nokta oluşacak. Eğer bize arkadaşlar e, tüm hepsini sorsaydı ne yapardık? altı çarpı dört deyip yirmi dört tane dikdörtgen derdik. Ancak soru şey yirmi dört nokta derdik ama soru bize köşeleri değil sadece içine yapacaksın diyor. O yüzden burası. İşte buraya da bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane fidan veya ağaç neyse o dikiliyor. Cevabımız B şıkkı oluyor.
Ceylan dört günde bir, Medine ise altı günde bir nöbet tutmaktadır. Ceylan ve Medine'nin birlikte tuttukları otuz ikinci nöbet pazar günüdür. Buna göre birlikte tuttukları ikinci nöbet hangi gün tutmuşlardır? Şimdi otuz ikinci nöbetlerini tuttuklarına göre geriye doğru gideceğiz. otuz iki eksi ikiden otuz tane nöbetleri kalmış gibi düşünün. Geriye gidiyoruz ama otuz tane nöbet daha tutacaklar gibi. Dolayısıyla arkadaşlar otuz çarpı ikisinin ortak tuttukları gün nedir? dört, altı, on iki. Yani otuz çarpı on ikiden üç yüz altmış gün öncesine gideceğiz. üç yüz altmışın arkadaşlar yedi ile bölümünden kalan nedir? üç yüz elli tam bölünür. üç yüz elli yedi, üç oldu. Demek ki üç gün daha geriye gideceğiz. Haliyle arkadaşlar bakın cumartesi, cuma ve perşembe. Cevabımız C şıkkı oldu. Mağazada arkadaşlar e, aynı fiyata satılacakmış ürünler. dört yüz sekiz T L, dört yüz kırk iki T L, üç yüz kırk T L kazanç sağlanmış. Ürünün adedi en az kaçtır? Yani bölünebilecek en büyük sayıyı bulmamız lazım. üç yüz kırk arkadaşlar on yedi çarpı yirmi. dört yüz sekiz sayılar da biraz gıcık gördüğünüz gibi. dört yüz sekiz ne yapıyor? Ee, bakayım bir elli bir çarpı sekiz yapıyor. Güzel. O zaman bu da on yedi çarpı yirmi dört olmuş oldu. dört yüz kırk iki de demek ki arkadaşlar on yedinin katı bir şey. Yani bir dört yüz kırk ikiyi bir on yediye böleyim bakayım bölünüyor mu? iki kere yedi on dört, otuz dört pardon. Ee, buradan otuz dört olduğu için e, yüz iki oldu. altı yapsak altı kere yedi kırk iki. Böylece hakikaten oluyor bakın. Demek ki bu da on yedi çarpı yirmi altıymış arkadaşlar. Böylece on yedi çarpı yirmi dört, hatta iki ile de çarparsak otuz dört çarpı on iki oldu. Burası arkadaşlar otuz dört çarpı on üç oldu. Bu da otuz dört çarpı on oldu. O B E P'leri otuz dört oldu. Demek ki ürünlerin fiyatı otuz dörder lira olursa on iki ürün satılmıştır. on üç ürün satılmıştır. Ve burada da on ürün satılmıştır. Toplarsak yirmi beş, on daha en az otuz beş ürün satılmış oluyor arkadaşlar. Bir duraktan her kırk beş dakikada bir dolmuş, her yüz beş dakikada bir otobüs ve her otuz dakikada bir tren kalkıyor. Bir otobüs, bir dolmuş ve bir tren ilk kez saat dokuzda birlikte hareket ettiklerine göre en erken saat kaçta yine bu üç araç birlikte hareket ederler? kırk beş, on beş çarpı üç, yüz beş, on beş çarpı yedi ve otuz da arkadaşlar on beş çarpı iki. Bunların o zaman okekleri ne yapar? on beşler zaten ortak, al direkt. üç yediler, ikiler de ortak olmadığı için onları da alacağız. Ee, o da ne yapıyor? yirmi bir çarpı iki kırk iki. on beş çarpı kırk olsaydı altı yüz. Bir otuz daha ekleyeceğiz. altı yüz otuz oldu arkadaşlar. altı yüz otuz dakika sonra yine bunlar birlikte hareket edecekler. Böylece altı yüz otuz ne yapar? altı yüz artı otuz yani on saat artı yarım saat. on buçuk saat sonra Ee, şey evet on buçuk saat sonra doğru. dokuza arkadaşlar on eklersek on dokuz, bir yarım saat daha eklersek on dokuz otuz olmuş oldu. Kenar uzunlukları iki üzeri yedi çarpı üç üzeri dört çarpı beş metre ve iki üzeri beş çarpı üç üzeri çarpı beş üzeri iki metre olan dikdörtgen biçimindeki bir arazi kenar uzunluğu A metre olan eş parsellere ayrılacakmış. Bakın şimdi arazi böyle kare parçalara ayrılacak. Bu mesele arkadaşlar bir birim kare bile olabilir. E, ya da O B E P'leri olan böyle büyük bir kareye de ayrılabilir. Sorun değil. Yeter ki arkadaşlar burada şunu düşünelim. Biz önce bunların O B E P'ini bulalım. Neden? E, büyük parçalardan küçük parçalara gidersek O B E P olur. Dolayısıyla O B E P'leri de nedir? iki üzeri beş çarpı üç üzeri üç çarpı beş üzeri birdir. Ancak arkadaşlar bu şimdi O B E P, yani parselin bir e, parçasının alabileceği en büyük değer böyle. Ama arkadaşlar iki üzeri beş çarpı üç üzeri üç çarpı beş üzeri bire bölünen bir sayı zaten iki üzeri dörde de bölünür mesela. Böylece bu A sayısı, yani karenin bir kenarı olan A sayısı en büyük olarak bu da olur ya da en küçük olarak bir de olur. Ben bunları tek tek sayacağım mı? Hayır. Bölenlerini bulacağız. iki üzeri beş çarpı üç üzeri üç çarpı beş üzeri bire bölen bütün sayılar aynı zamanda bu karenin bir kenarı olur. altı çarpı dört çarpı ikiden arkadaşlar kırk sekiz tane sayı alabilirmiş bu A sayısı. Örnek vereyim arkadaşlar. E, kafanız karıştıysa diyelim bir sayı altıya tam bölünüyor. O zaman bire de tam bölünür, ikiye de tam bölünür, üçe de tam bölünür, altıya da tam bölünür. Siz bu bölenleri tek tek saymak istemiyorsanız asal çarpanlarına ayırıp üstleri bir arttırarak çarpıyordunuz. Kutuları arkadaşlar dört eşit parçaya böleceğimize göre önce kutuların adedi içindeki adedi bulalım. Kaç tane küp var diye. Şimdi yüz altmış sekiz, üç yüz on iki daha ne yapıyor? dört yüz seksen. iki yüz on altı, iki yüz altmış dört daha dört yüz seksen. Yani toplam dokuz yüz altmış tane küp şeker varmış. Bunu arkadaşlar dörde bölersek her kutuda iki yüz kırk tane şeker olmalı. Demek ki bunun yetmiş iki tane ihtiyacı var. Bunun yirmi dört tane, bundan yirmi dört tane çıkmalı. Bundan da yetmiş iki tane çıkmalı. Şimdi her bir seferinde eşit parçalarda, yani e, eşit sayıda arkadaşlar hamle yapmamız gerekiyor. Diyelim bunu yetmiş ikisini direkt buraya atıp sonra bundan da yirmi dört atamayız. Her seferinde eşit sayıda olduğuna göre yirmi dört ve yetmiş ikinin O B E B'i nedir? yirmi dört. Yani biz yirmi dörder yirmi dörder alacağız, diğerlerine vereceğiz. Böylece bu eksi yetmiş iki olmalı. Yani yetmiş iki çıkarmalıyız ya bundan. yetmiş ikiyi direkt bu birinci kutuya göndereyim ama kaç parça halinde? yetmiş iki bölü yirmi dörtten arkadaşlar üç parça halinde yirmi dört, yirmi dört, yirmi dört. üç hamle oldu. Buradaki yirmi dördü de yine buraya kaç hamlede gönderirim? bir hamlede gönderirim. Çünkü yirmi dört bölü yirmi dört bakın bir hamle. Dolayısıyla toplam dört hamlede bu kutularda iki yüz kırkar tane küp şeker olur.
Şimdi arkadaşlar sayılara lütfen dikkat edin. Burada bir tane kenarın parçaları farklı olacak. Diğer dört kenarın parçaları kendi arasında eşit olacak. Burada yetmiş iki, doksan altı, yüz yirmi ve yüz kırk dördü alırsak bunların O B E P'leri yirmi dörttür. Ama işin içine seksen dördü katarsam O B E P on ikiye düşüyor. O zaman seksen dördü ayırmalıymışım. Böylece yetmiş iki, doksan altı, yüz yirmi ve yüz kırk dördü yirmi dörde bölersek yetmiş ikiyi böldüğümüzde arkadaşlar üç yapar. Böylece burada şunu söyleyeceğim ama üç bölme ya, bir, iki, üç. Şimdi üç parça için arkadaşlar kaç tane nokta var? bir, iki, üç, dört. Sadece yetmiş ikilik yere arkadaşlar ağaç dikseydim dört ağaç dikecektim. Aynı şekilde doksan altıyı yirmi dörde bölersek dört yapar ama sadece buraya ağaç dikseydik beş ağaç olur. yüz yirmi için aynı şekilde dörde böl beş, yirmi dörde böl beş ancak bir arttır altı. Yine yüz kırk dört için arkadaşlar yirmi dörde böl altı, bir arttır yedi. seksen dördü otuza en yakın şekilde hangi sayıya böleriz arkadaşlar? yirmi sekiz. seksen dördü yirmi sekize bölersek de üç olur. dört tane ağaç yerleştiririm. Ancak burada arkadaşlar bir, iki, üç, dört, beş tane köşeyi ortak kullandığımız için beş taneyi fazladan saymış oluyoruz. Böylece bunları çıkardığım zaman götürdü birbirine. on, on bir daha arkadaşlar yirmi bir tane ağaç dikecekmişiz biz bu şeklin çevresine.